Öncelikle sünnet pastamın şapkasını yapacağım. Bol miktarda beyaz şeker hamuru hazırladım. Bir miktar nişasta ile açacağım ama çok kalın olacak. Bu şekilde yeterli. Bu alt kısmı, bir de üstünü hazırlayacağım. Böyle bir yuvarlak kutuma destek olarak saracağım. Bu şekilde kalan fazlalıkları da kenardan kesiyorum. Bu şekilde şapkamız saatlerce kuruyacak. Mümkünse bir gece kuruması çok daha iyi olacaktır. Bu şekilde kuruduktan sonra üzerinin dekorunu hazırlayacağız. Evet, şimdi sünnet şapkasını yapıştıracağım. Dekorumu hazırlayacağım. Bu şekilde diamant taş gibi bir model vereceğim. Bunun için silikon kalıbı kullanıyorum. Bir parça mavi şeker hamurumdan kopartıyorum. Kabımın içine yerleştiriyorum ve fazlalıkları elimle alıyorum. Silikon kalıbımızdan modelleri çıkarabilmek için çok ince çalışmalıyız. Hamurumuz kalıbımıza çok iyi şekilde yerleşecek. Kalıbımı bu şekilde ince ince yerleştirdim. Son olarak bu şekilde çıkartacağım. Evet. Şeklini bozmuyoruz. Bu şekilde kurutacağım. Sonra şapkamıza yapışacak. Bir parça da buradaki taş modelinden yapacağım.
Fingers down my spine. Won't you rub your fingers? Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine.
İkisini de kurumaya alacağım. Tacımı daha da süslemek için yine bu taşlardan kullanacağım. Taşları bu şekilde yapıştıracağım uçlarına.
Down my spine.
Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down?
Alt kısmındaki taşları yapıştıracağım. Sünnet şapkasının tacının taşları hazır. Şimdi hazırlamış olduğum diamant taşlarımı yapıştıracağım. Bir miktar su kullanıyorum.
Mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine.
Evet, şapkamın taşlarını da yapıştırdım.
Fingers. Fingers. Fingers down my spine. Girl, you look mighty.